Şimdi idgam mütekaribeyni görelim. İdgam mütekaribeyn de kardeşlerim, bu da iki gruba ayıracağız bunu. İki grup. Birincisi, birinci grup, yani birinci grubun mahreçleri. Onlar hangi harfler? Bakın burada olan harfler lam, bir de ra harfimiz. Lam, ra harfi. E, mütekaribeyn ne demek? Mütekaribeyn demek yakın demek. Mahreçleri yakın olan harfler. Şimdi ikinci gruba, ikinci grubu da söyleyelim. Sonra misalleriyle birlikte inşallah daha iyi anlayacaksınız. İkinci grupta kaf, bir de kef harfimiz. Misalinde göstereceğim size onu. Şimdi burada birinci grup olan, yani mahreçleri lamla ra olan konumuz ne? İdgam, yani katmak. Ee, İdgam meal gunne, idgam bila gunne, idgam mütecaniseyn, mütekaribe, neyse baş tarafında idgam varsa ne var burada? Katmak var. Yani e, ikinci harf şeddelenecek. Kaide böyleydi. İdgam meal gunnede de böyle, bila gunnede de böyle. İdgam ettiğimiz zaman mutlaka bu harfi buraya katıyoruz. Nasıl oluyor? Bakın şimdi. Normalde burayı bilmediğimiz için nasıl okuruz? Kul Rabbi. Böyle okuruz. Kul Rabbi. Öyle okumuyoruz. Bu Ra'nın üzerine bir şedde veriyoruz. Nasıl okuyoruz? Kur Rabbi. Kur Rabbi. Bakın peş peşe. Burada da aynı şekilde bakın bu misalde burada da vav gelmiş. Ve kur Rabbi. Bir daha okuyalım. Ve kur Rabbi. Bu şekilde okuyacağız. Bir de bir hoca efendiden dinleyelim. Bakalım nasıl okuyor.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Şimdi ikinci grubu görelim. İkinci grup. İkinci grubun da misali neydi kardeşlerim? Kaf, bakın kaf, bir de kef harfimiz peş peşe gelmişler. Burada olduğu gibi önce olan harf cezimli görüyorsunuz, sonraki harekeli. Şimdi nasıl okuyacağız? Elem nehlukkum, böyle okuyacağız. Elem nehlukkum. Şu kalınlığı da biraz hissettireceğiz. Yine buradaki idgam bir nakıslık var yani. Bu ikinci grupta olan kafla kef harfi. Demek ki misallerimizden konuyu şöyle anladık. Mahreçleri birbirine yakın olan. Şimdi mahreçlerini de göstereceğim size. Kaf, kef. Bu dersimizde dört tane harf gördük. İki gruptan. Biri kafla kef. Diğer birinci grup, grupta da lamla ra harfi vardı. Şimdi mahreç yerlerini de göstereyim. Yani harfin çıkış yerlerine çok daha böyle kalıcı olur inşallah. Kafla Kef harfi yan yana mahreçleri. Yani dilimizin şu dil düşünün kardeşlerim bunu. Bu da dilin kökü. Yani şurası K, K. Siz de bunu telaffuz edin, okuyun yani benim gibi. K, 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 K. Bunlar birbirine yakın mahreçleri. Demek ki peş peşe geldiği zaman cezimli, bu da harekeli olunca idgam oluyor. Bundan önce gördüğümüz lam ile efendim ra harfinin mahrecine bakalım. Bakın ra burada dilimizin uç kısmının az gerisi şurası. Bu lam da aynı şekilde birbirine yakın. L mesela L, Ra, Ra, L. Bunlar mahreçleri yakın olduğu için lam ve ra harfleri bunlar da birbirlerine idgam ediliyorlar.
Evet, idgam konusunu da böylece tamamlamış olduk. Derslerimiz daha çok kimseye ulaşması ve istifade edebilmeleri için beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.